ŞOFÖRLER ODASI'NDAN iftar yemeği. Nizip Şoförler ve Otomobilciler Odası tarafından iftar yemeği verildi. Altınbaşlar Taziye Evi'nde gerçekleşen ve çok sayıda davetlinin katıldığı iftar yemeğinde davetlerle yakından ilgilenen Oda Başkanı Musa Kılıçparlar, etkinliğe katılan tüm davetlere teşekkür ederek toplu halde iftar açmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi. Gaziantep Esnaf ve Sanatkar Odası Birlik Başkanı Ömer Küspeoğlu ise dünyanın ve ülkemizin birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğunu vurgulayarak Nizip Şoförler ve Otomobilciler Odası'na düzenlemiş olduğu iftar yemeğinden dolayı teşekkür ediyorum şeklinde konuştu.
İşte 11 ayın sultanı dediğimiz mübarek aya girdik. Bu artık zaman zaman hep bazen cenazelerde, düğünlerde karşılaştığımız eşimizle, dostumuzla bu mübarek günde, mübarek gecede de vesile oluyorlar. İnşallah Nizip ilçemiz içinde, Nizip'imiz içinde, ülkemiz içinde hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yine bu akşam hakikaten hep dostlarımızla, eşlerimizle, arkadaşlarımızla bir araya geldik. Mutlu olduk. Güzel bir iftar oldu. Önemli olan yemek yeme değil, iftar açma değil. Önemli olan işte bir arada olmaktır. İnsanlarımızı tüm arkadaşlarımızla, esnafımızla, Nizip halkıyla, Nizip esnafıyla bir arada olmaktır. Mutlu olduk. Gerçekten inşallah daha güzel günlerde görüşmek üzere diyeceğiz. Ama bu vesileyle yaklaşan Ramazan bayramında Nizip halkının, Nizip esnaf ve sanatkarımızın bayramında kutluyoruz ve bol kazançlar, kazasız belasız günler geçirmelerini temenni ediyorum.